Selam arkadaşlar, ben Kerem, KeremHD kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir seri Steam maceraları ile karşınızdayım. Eğer daha çok gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hemen şunları okuyalım. Arkadaşlar kanalda bu, ara, e, bu aralar ilgilenemiyorum. Ya video var elimde yedek ama onları işte atamıyorum, eski videoları çünkü onlar. Şimdi hemen okuyalım kurallarımızı. Kesinlikle barışçıl oyna. Kurallar kurallar. Kesinlikle barışçıl oyna. Evet, anladık. Blok kırma. Arkandaki tüm düğmeleri bas. Arkandaki tüm anladık ve hile yapma. Game mode bir versus. Söylenenleri yap. Haritanın dışına çıkma. İkinci seri gelecektir. kırk beğeni, iyi oyunlar. Steam maceraları birinci bölüm. Buradan Oyun T V'yi Skype'tan ekleyebilirsiniz. Arkadaşı e, YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Hepsine tıklayalım. Sabah yapma. Tamam. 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 Hepsine kesinlikle basın. Tamam. Ne? Başlıyoruz mu? Başlama yeri. İçindekiler senin. Böyle hızlı nasıl alıyorduk? Dur, böyle miydi? Nasıl aldığımızı bilmiyorum. Hızlı. Şöyle çekeyim. Bir dakika. Abi nasıl çekiliyordu unuttum ya resmen. Resmen unuttum yalnız. Ana. Gerçekten nasıl unuttum? Arkadaşlar eğer serinin devamının gelmesini istiyorsanız beğenin. Ben sizin beğenilerinizin sayesinde ilerleyeceğim. Evet. Ne kadar beğeni o kadar seri devamı. Ama e, bu şey bana bir geliri yok. Ben sizin için çekiyorum. Hazırsan başlayabilirsin. Heh. Posta. Bakalım posta. Eski mesaj, yeni mesaj. Yeni mesaj alalım. Eski mesaj da ne diyecek? Yeni mesajımı göndereceğim. Dostum acil bize gelmelisin. Biraz çabuk ol dostum. Çok zor durumdayız. Bakalım eski mesaja. Bu mesaj okunmuştur. Bu ne? Bu ne lan? Şu an T V izleyemeyeceğim. Bakalım postamıza mesaj gelmiş mi? Daha uykum gel. İstikbal. Abi bu postanın dışarıda olması lazım. Alın bunu. Evet. İşte bu neymiş? Bugün örtü yapmıyorum. Yapmak istemiyorum. Boşlar, evet. Bakalım ne diyor? Canım kitap okumak istemiyor. Ha, gideceğiz o zaman. John şey. Yani. John'un evi. Tamam. İyi. Tabelada bir John'un evi yazmışlar.
O ne? O ne? Neymiş? Kırmızı çizgiler sınırdır. Arkadaşlar bu serinin birinci oyunu. Evet yani çok biraz işte böyle bir yıl önce falan çıktı bu. Yani geç başladım. Oyun gereği geçilmemesi gerekmektedir. Arkadaşlar şurayı düzeltmedim. Oyun kafası hala. Üşendim. Biz dört tanesini de alalım da. O taraftan mı gideceğiz? Haydi bakalım. Hop lan çarpmayın ha sakın. Girelim şöyle hemen. Buralarda falan inmeyeceğiz. Ha bizim ev. Ya ne kadar zengin abi Steve, böyle fakirce giyiniyor da ellerde. Ama aslında ben dışına benim. Çok güzel blokit yapıyor. Yalnız. Evet. Blokit yaparken öldük. Blokit yapmıyorduk. Vagon mu? Şimdi hop lan. Şöyle atlayalım. Haydi John gidelim. Hay hadi dostum gidelim. Bu ne ya? Ben böyle buna benzer bir tane harita yapmıştım böyle. Kendim tek oyunculuğa. Tek oyunculuğu da yapmıştım böyle, ne güzeldi. Çok da şekildi yani. Allah ben de böyle at Allah belanı vermesin. Demeç yedik. Demeç, demeç. Çok demeç yiyoruz. Evet. Havuzu da temizleyelim şöyle. Bu da neydi? Tren yolu kırılmış, kopmuş. Neyse John'un evine gidelim. Geldim. Kapıyı da hırsız girmesin. Aa olamaz. Buraya ne oldu? Orada, oradaki de kim? Oha. Bu ne ya? Amca sen kimsin? Şu düğmeye basalım mı? Şimdi amca ile ilgili bir şey vardır. Ha ha ha. Ha ha ha. Öldü. Bakalım neymiş. Aa olamaz. Buraya ne oldu? Oradaki de kim? Hey sen kimsin? John'un babası. Ben John'un babasıyım. John karımı kızımı kaçırdılar. Olamaz. Senden yardım istedi ama hızlı gelmedin. Beni de buraya kilitlediler. Steve, merak etmeyin. Onları kurtaracağım ve sizi buradan çıkaracağım. John'un babası. O biraz zor. Çok güçlü bir çete ama sence sen cesur birisin. John'un babası. Hayır, ilk önce onları kurtarmalısın. Ben burada seni bekleyeceğim. Duvarı kırıp kaçtılar. Nereye gittiler bilmiyorum. Tamam, ilk önce sizi buradan çıkaralım. Sonra gideceğim. Pekala, beni burada bekleyin. Onları kurtaracağım. John'un babası. Sen çok cesaretlisin evlat. Evet, bayağı bir hikaye anlattım. Çetenin John'un ailesini kaçırdığı yer burası olmalı. Bu suyun içine bir inceleyeyim.
Redstone mu? Yün mu? Redstone mu yün mü? Bakalım. Yün. Yün yün yün. Yün yün. Haydi bakalım. Arkadaşlar durdurdum iki dakika. Bir yere yere gittim. Bu ne? Hey bir tünel. Macera haritasında bu olmazsa zaten. Vay, kaçarken demek ki tünel kazmışlar. Böyle hızlıca gidelim hemen. Şöyle yapınca bu yol nereye gidiyor? Olamaz. Yine mi su? Üstüm çok pis ıslandı. Üstüm çok... Komut bloğu var. Oo, çok uzak. Optifine olsa bakardım da. Böyle yavaş gidiyor ya. Gidelim şöyle. Gidelim. Daha ne kadar var? Aynen. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Hmm, sonra hım acaba hangi yöne gittiler? Bu yol kapalı, diğer yol. Bu yol kapalıysa demek ki bu yola da gelmemiz lazımdı. Çünkü kapının butonunu alacaktık. Aynen. Evet, doğru yol aşağıya ineceğim galiba. Şimdi gidelim şöyle. Düğmeyi buraya koy. O düğme kapalı. No. Abi, korkuyorum ya. Steve nerelere soktun bizi Steve? İşte bu galiba. John'un ailesi burada. Ya sen ciddi misin? Abi kim? Keep inventory, keep inventory. Nasıl? Evet şimdi. Yapma sen, sen, sen. Sön lütfen, sön lütfen, sön lütfen, sön lütfen. Lütfen sön, lütfen sön, lütfen sön. Arkadaşlar e, dediğim gibi videonun başında da dedim, kanala artık çok fazla ilgilenemiyorum ama bomba gibi döneceğiz. Bakalım saymadı şey. At. Bir insan noob olur da bu kadar mı noob olur ya? Öldür abi ya. Anın. Oyun ki, ki keep inventory'deydi. Gittim onu false'ye aldım. Oh. Of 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 of. Bu ne? Ne? Ne yazdım ben bunu?
Bir. Şimdi deri set. Şuradan demir kılıç. Yay. Şunları şöyle atalım. Şöyle. Ok. Ve altmış dörtlük vardı galiba. Şimdi başka ne vardı? Yani yemeğimiz var. Ha, setimiz giyik galiba. Dur yemek de alalım. Elmayı da alalım. Çıkacağım şeyden. Bu steak yoktu ama olsun. Biz bir steak alalım. Şunu şu aldık. Geyik mi? Niye sen yanmadın? Evet, keep inventory'ye. Evet arkadaşlar, değiştirmedim şurasını. Üşendim. Şimdi ne yapacaktım? Heh. Keep inventory. Turu. Heh, tamam. Yine giderse çok pis söverim. Abi çok kötüyüm parkurda ya. Olanaksız bir derecede çok kötüyüm. Kafam vuracak mı? Heh, vurmadı. Korktum. Böyle darda parkur mu yapılır ya? Yine mi? Burada konuşuyoruz mu hiç? Konuşmuyoruz. Evet. Daha burada düşmeyin. Çok yan yana koymuş yani. Uzak koysa koşacağız. Haydi bakalım. Hiçbir yerde spawn point çekmeyeceğim. Çeksem mi acaba? Hayda. Hadi. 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 Hadi oğlum. Hadi Namık. Geldik. Tamam. Şu an iyi miyiz? Değiliz. Spawn point. Ne yapayım yani, yapacak bir şeyim yoktu. Evet, şimdi biz oraya geçene kadar ben buraya böyle spawn point diyeceğim. Abi burası ne? Evet. Ana. Ne yaptım ben? Taktik yapacaktım, uygulayamadım. Hiç atılamaz. Oho. Ben buraya geçemezsem yani çıkacağım. Yok olmuyor abi.
Mod bir. İnşallah daha böyle yer yok yoktur. Yazılıydı ama ben hiç şeyle uğraşmayacağım. Survival. Tamam. Değişik bir blok tipi var mı ya? <laughs> Ben spawn point'imi çekeyim de. Geçiliyormuş lan. Şöyle yapalım. Of, daha var mı? İyi parkurcusun, evet. Şimdi önüme bir bakabilir miyim? Şöyle gelir misin? Oradan öyle, oradan öyle. Ha. Kalın dönemi. Arkamız yok mu lan? Ana yok. Şöyle gideceğim. Kötü bir durum ama şu an. Boynu bükükler olayı oldu bizim The Snowman'e. Şöyle takip edeceğiz bakalım. Labirenta. Buradan mı? Aynen, aynen. O yaklaştım, hadi bitsin ama. Buradan mı gidiliyor? Yok. Şuradan. Şuradan gidiliyor. Oh be. Sen ciddi misin? Am e, Norch deli Alfa. Benim eserim mi? Yes. Herobrine mı? Doğru lan. Ona hiç beklemediğim bir şey yaptım. Başka bir şey yok, var mı? Yok. Soruları bildiniz ve geçtiğiniz sebeple. Eyvallah. Da. Şu bakayım. Bu ne? Sizler hırsızlar çıkın karşıma. Hey John, neredesiniz? Hey bu siyah. Bu mu? Bir dakika, bir dakika. Hey, bu hapis acaba anlamı ne? Tuzak var kesin ya. Bakın şimdi. Oyunu bozmayalım da şimdi gireceğiz buraya. Bu ne? Hey, bu da ne? Olamaz. Buradan kaçacak yol bulmalıyım. Artık burada kalacak. Ana. Sağa gidelim. Bakalım, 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 bakalım. Bakalım. Buradan mı? Buradan mı?
Hadi bakayım buradan olsun. Hem yol ikiye ayrılıyor. Acaba ben bu tarafa gideceğim ya. Bu yolu deneyeyim. Burası nereye çıkıyor? Hey, burası hapishanenin üstü, ne alakası var ki? Onu alalım, ne oldu size? Aa John! Dostum sizi buraya kim kapattı? Dostum çete kapattı. Hatta herkesi kapatmış zamanla. Herkesi buraya getirip kilitliyorlarmış. Sıra sende dostum. Bu çeteyi bulup cezasını vermelisin. Anahtarların hepsi onda. Tamam dostum, siz korkmayın. Onları öldürüp anahtarları alarak sizi kurtaracağım. Hadi dostum, bol şans, üst katta oturuyorlar. Haydi bakalım. Anahtarı alacağız. Gel. Bu ne? Yemin et. Oha. Ya Q'ya basarken bire bastım. Ama ben chest plate almamışız. Allah Allah ya. Siz lan bunları blok olmuyor mu? Allah, toplantı yapıyorlardı burada. Bunlar bence bunlar ha, buradan başka yol yok. Ölün dostum, ölün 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 ölün. Öl lan Ahmet Hoca. Ben bunu Ahmet Hoca diyordum la bir zamanlar. Ama e, gerçekten hocaymış ama kütüphane hocası yani. Normal okul öğretmeni. Ben buna cami hocası falan diyordum. Yeşil gözlü, beyaz üstlü. Güzel. Benim böyle tek oyunculukta dünyam vardı. Ne? Önemli yazar. Yemek var. Hani. Not önemlidir. John'un kilitli olduğu yerde gizli geçit var. Oradan evine gidebilirsin. Sadece oraya anahtarları al ve gir, oradaki camı kır, devam et. Ve devam et. Ne işe yarayacak bilmiyorum. Kapı mı koyacağız buraya? Burada John'un anahtarı yazdığı için buraya koymak istemiyorum. Yani güvenmiyorum şimdi. Siz bir lan. Hataya bak. John'un anahtarı. Ne haber lan John kanki? Kanki ne yapıyor? Kanki ne haber? Kanka çekebilir miyim işte?
Ben sizin için mi uğraştım lan o kadar? O kadar süre ben sizin için mi uğraştım lan? Ha? Sen kimsin lan? Bana... Vay, John'un kız kardeşi. Güzel. Yatak da var. <laughs> Anahtarı koy. Anahtarı koy. Anahtar varsa geçelim. Gold. Vay, gizli geçitleri severim. Biz diamond setsiz de... Aynen abi, bize niye diamond set verdi orada, köylüyle koydu, kapıştırdı bizi. Karşımıza inşallah bir şey çıkmaz ha. Korkarım şimdi bir şey çıkar, zombi falan attık setleri. <laughs> Nasıl burayı arayacağımı şaşırırım. İşte bugün işi. Yaşasın be. Bulduk. Bulabildik, bulabildik. Ya burası evime mi çıkıyordu? Demek ki John'un dedikleri doğru. Sıra bendeydi demek. Olsun, bu çeteyi öldürdüm artık rahatsız onunla. Onlar da gittiler evine. Son son. Bitirdik mi? Buradan dışarı çıkabilirsin. Olaysın haydi, olaysın haydi. Son son. Evet. Ne maceraydı değil mi? He, çok maceraydı. Arkadaşlar bayağı güzeldi. Aynen. İkinci seri olacaktır. Yorumlarınızı bekliyorum. Zaten sen bunun ikinci serisini yapmışsın ama ben geç çektiğim için videoyu ya da geç oynadığım için ne diyeyim, belki yüklenmez video. O yüzden olmadı. Skype Oyun T V, kanalı da Oyun T V arkadaşlar. Abone olabilirsiniz. Burada başka diyeceğim bir şey var mı canım benim Oğuz? Oğuz Çağlayan arkadaşın adı. Teşekkürler, bizim için yapmadı ama olsun. Hani neymiş bu? İkinci seri hazırlıkları başlamıştır. kırk, kırk beğeni, ha kırk beğeni başta yazıyordu, doğru. Ee, evet arkadaşlar, bunun da sonuna gelelim. Yakın zamanda ikinci bölümü gelecek. Eğer daha çok gelmesi istiyorsanız beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın ve hoşça